Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda redoks tepkimelerinin denkleştirilmesi var. Redoks reaksiyonlarının denkleştirilmesi. Şimdi öncelikle redoks'un ne anlama geldiğinden bahsedelim arkadaşlar. Redoks, buradaki oks oksidasyondan gelmektedir. Oksidasyon oksijenle tepkimeye girme anlamına geliyor. Yani oksitlenme. Oksijenle tepkimeye giren bir element oksijen eksi yüklü olduğu için kendisi artı yüklü hale gelecektir. Yani yükseltgenecektir. Redüklenme de hidrojenle tepkimeye girme anlamına geliyor. Çünkü hidrojen de artı olduğu için, yani daha doğrusu bileşiğe katıldığı zaman artı yüklü hale gelince karşısındaki de eksi yüklü hale gelecektir. Yani indirgenecektir. İşte burada indirgenme ve yükseltgenmenin Latince kısaltması red ox tepkimeler diyoruz. Türkçe'de indirgenme, yükseltgenme tepkimeleri, onlara bakacağız. Şimdi indirgenme ve yükseltgenme olaylarını ayrı ayrı inceleyelim önce. Şimdi yükseltgenme olayı herhangi bir atom ya da iyonun elektron vererek değerliğinin artmasına yükseltgenme denir. Burada mesela kalsiyum nötr haldedir. 2 elektron verince artı 2 yüklü hale gelecektir. Burada 0 iken değerli artı 2 hale gelmiş. Bu olaya yükseltgenme olayı diyoruz arkadaşlar. Yani herhangi bir tane için elektron vererek değerliğin artması anlamına gelmektedir. Şimdi indirgenmeye bakalım bir de. Burada indirgenme herhangi bir atomun ya da iyonun elektron alarak değerliğinin azalmasına, yükünün azalmasına denir. Burada oksijen sıfırken değerli, elementer haldeyken sıfırdır değerlikler. 2 elektron alarak eksi 2 yüklü hale gelecektir. İşte buradaki olaya da indirgenme olayı diyoruz. Bunda da indirgenme olayı diyoruz. Şimdi arkadaşlar indirgenme ve yükseltgenme olayları kesinlikle tek başına gerçekleşmez. Bir ortamda indirgenme olayı varsa yükseltgenme olayı da vardır. Onun için herhangi bir olayda elektron veren tanecik yükseltgenirken elektron alan tanecik indirgendiği için burada arkadaşlar bir terazinin kefeleri gibi düşünün. Siz elektronu hangi tarafa koyarsanız mesela o taraf düşer. Yani indirgenir. Demek ki burada elektronu veren taraf değerli artarken elektronu alan taraf da değerli azalmaktadır, indirgenmektedir. Peki yine terazinin kefesinden örnek verelim. Herhangi terazinin bir kefesi yukarı çıkarken kendisi yükseltgenirken karşısındaki ne oluyor?
Aşağı iniyor. Yani indirgeniyor. Dolayısıyla arkadaşlar herhangi bir tanecik kendisi yükseltgenirken karşısındakini indirgeyecektir. Yani indirgen özellik göstermektedir. Yükseltgenen madde indirgen özellik göstermektedir. İndirgenen madde de yükseltgen özellik göstermektedir. Yani şu yukarıdaki tepkimemizde bu indirgenme olayı gerçekleşirken elektron alıyor. Kimden alıyor? Az önceki kalsiyumdan almış değil mi? O zaman bu indirgenme özelliği gösteren oksijen aynı zamanda yükseltgendir diyebiliriz arkadaşlar. Yani burada yükseltgenen derken kendisine ne olduğudur. İndirgen derken karşısına yaptığı etkidir bu. Dolayısıyla yükseltgenen madde indirgen özellik gösterir. İndirgenen madde de yükseltgen özellik göstermektedir. Ve diğer önemli bir özellik redoks tepkimelerinde, yani indirgenme ve yükseltgenme olayları kesinlikle aynı ortamda gerçekleşmektedir. Ve indirgenme yükseltgenme olayında arkadaşlar verilen elektron sayısı alınan elektron sayısına eşittir. Yani hiçbir elektron ortamda serbest olarak kalmaz. Onun için alınan elektron sayısı verilen elektron sayısına eşit olması gerekmektedir. Eğer eşit değilse bunlar bir şekilde birbirine eşitlenerek tepkimeleri denkleştirilmesi gerekiyor. Peki tepkime denkleştirmeyi nasıl yapacağız? Daha öncesinde biz kimyasal tepkimeler konusunda basit denklem denkleştirme olayını gerçekleştirmiştik. Orada ne yapıyorduk? Sadece atom sayılarını eşitliyorduk. Burada atom sayılarını eşitlemenin yanında arkadaşlar elementlerin değerliklerini de eşitlememiz lazım. Değerlikleri derken alınan verilen elektron sayılarının eşitlenmesi lazım. Onun için redoks tepkimelerinin denkleştirme işlemi normal basit denkleştirmeye göre biraz daha birkaç kademe gerektirmektedir arkadaşlar. Burada nedir kademeleri? İşte burada maddeler halinde yazmışız ama şöyle biraz daha basit cümlelerle söyleyelim. Biraz daha basit cümlelerle olayı anlatayım arkadaşlar. Tabi örnek üzerinde açıklamadığımız sürece biraz havada kalacaktır ama önce aşamalarını şöyle anlatayım. Öncelikle herhangi bir tepkimede değerli değişen elementler bulunur. Yani yükseltgenen ve indirgenen elementler tespit edilir. İndirgenen ve yükseltgenen elementler tespit edildikten sonra onların alınan verilen elektron sayıları kaç tane olduğu yazılır. Alınan verilen elektron sayıları eşit değilse alınan verilen elektron sayılarını eşitlemek için o iki tane yarı tepkimeyi uygun katsayılarla çarpacağız. Uygun katsayılarla çarptığımız bu yarı tepkimelerdeki katsayıları olduğu gibi net tepkimede yerine yazacağız. Net tepkimede yerine yazdıktan sonra Katsayısını yazmadığımız bir tane varsa bileşik ya da işte tanecik, onun katsayısını son aşamada yazacağız. Ve bunu yaparken öncelikle değerli değişen elementlerin katsayıları yazılır. Değerli değişmeyen elementlerin katsayıları en sona bırakılır. Ve burada eğer hidrojen ve oksijen dışında başka elementler varsa önce onlar eşitlenir arkadaşlar. Onlar denkleştirilir. Hidrojen ve oksijen en sona bırakılması gerekmektedir. En sona bırakıldığı zaman zaten genelde hidrojeni eşitlediğimiz zaman oksijen de otomatik olarak eşitlenmiş oluyor. Şimdi böyle bir tepkimeyi bir denkleştirelim arkadaşlar. Burada bütün elementlerin değerliklerini yazmamıza gerek yok. Sadece değerli değişen elementler yazılması gerekiyor. Mesela fosfordan başlayalım. Fosfor farklı değerlik alabilen bir atomdur. Burada mesela elementel haldeyken sıfırdır. Burada bileşiğin yapısına katılmıştır. Şimdi bir önceki videomuzda biz değerli değişen elementlerin değerliklerini nasıl buluyorduk? Bileşiklerin değerlikleri toplamı sıfıra eşitti. Değerliğini bildiğimiz oksijen ve hidrojenden faydalanarak fosforu bulabiliyorduk. Ama artık bunu pratikleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle ki pratikleştireceğiz. Değerliklerin toplamı sıfır olduğu için toplam eksi ne kadar eksi varsa o kadar artı da var. Mesela burada 4 oksijen var değil mi? 4 tane oksijen, 4 kere eksi 2 eksi 8. O zaman bunların da artı 8 olması lazım. Yani 3 tane hidrojen artı 3, bir de fosforla birlikte artı 8 eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla burası 3 ise fosfora ne kalır? Artı 5 kalır. Hidrojen artı 1 alıyor. Oksijen eksi 2 alıyor. O değerli değişmez. Azotunkine bakalım burada. Şimdi 3 kere eksi 2 eksi 6. Bu tarafın artı 6 olması için hidrojen artı 1 olduğu için azota 5 kaldı. Yani azot artı 5 değerlik almıştır. Buradaki azot ne olmuştur? Oksijen eksi 2 olduğu için oksijen eksi 2 değerlik almaktadır. O zaman azot burada artı 2 almış. Değerli değişen elementler tespit edildi. Hangileridir? Fosfor yükseltgenmiş artı 5'e çıkmış sıfırdan. Azot artı 5'ten artı 2'ye indirgenmiş. İkinci aşamada arkadaşlar değerli değişen elementlerin indirgenme ve yükseltgenme yarı tepkimelerini yazacağız. Sadece elementlerinkini yazıyoruz. Mesela fosfor sıfırdan artı 5'e yükseltgenmiş. Azot artı 5'ten Pardon. Artı 2'ye indirgenmiş. İndirgenme ve yükseltgenme yarı reaksiyonları yazıldıktan sonra alınan verilen elektron sayıları yazılır. Mesela fosfor buradan 0'dan artı 5'e yükseltgenirken 5 tane elektron verir. Azot burada artı 5'ten artı 2'ye indirgenirken 3 elektron alır. Şimdi neyi denkleştireceğiz? Alınan verilen elektron sayılarını eşitleyeceğiz. Alınan verilen elektron sayılarını eşitlemek için bu tepkimeleri uygun katsayılarla çarpacağız. Mesela 3 ve 5 kaçta eşitlenir? 15'te. Onun için yani ortak katları 15'tir. Bu tepkimeyi 3 ile, bu tepkimeyi 5 ile genişletiyorum. Genişlettiğim sayıları yukarıda net tepkimede yerine yazacağım. Bakın fosforların katsayıları 3 oldu. Azotun katsayıları kaç oldu? 5 ile çarptığım için bu tepkimeyi bunlar 5, bu da 5 oldu. Şimdi geriye ne kaldı? Suyun katsayısını yazmak kaldı. Suyun katsayısını yazarken hidrojenleri sayalım. Bakalım bu tarafta kaç tane hidrojen var? 3 kere 3 9. Burada 5 tane olduğu için geriye 4 kaldı. Toplam 4 tane hidrojen olması için önüne 2 yazıyorum. Çünkü 2 kere 2 4 tane hidrojen olmuş oluyor. Arkadaşlar genellikle biz hidrojenin katsayısını yazdıktan sonra tepkimemiz denkleşmiş oluyor. Oksijeni sadece kontrol etmek amacıyla sayabiliriz. Acaba işlemi doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Şimdi bak 5 tane oksijen. Burada da 3 kere 4 12. 5 daha burada toplam 17. Ürünler tarafında 17 oksijen var. Bu tarafı sayıyorum. 2, 3 kere 5 15. 2 daha 17. Burada da 17 tane oksijen var. Demek ki işlemimiz doğruymuş arkadaşlar. Redoks tepkimeleri denkleştirirken bu aşamalar şeklinde yapacağız. Şimdi başka bir redoks tepkimemizin denkleştirilmesine bakalım. Redoks tepkimesinde burada yine değerli değişen elementleri bulacağız. Potasyum 1A grubu olduğu için sadece artı 1 değer kalır. Oksijen eksi 2 değer kalıyor. Şimdi pratik olarak kromunkini bulalım. 7 kere eksi 2 eksi 14. Buranda toplam 14 olması lazım. Potasyum 2 kere artı 1 artı 2'dir. Geriye 12 kaldı. Demek ki buradaki kromun değerli artı 6'ymış. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1 değerli değişmez. Kükürt burada 0'dır. Elementel halde olduğu için. Buradaki kükürte bakalım. Oksijen 2 kere 2 eksi 2 kere eksi 2 eksi 4. O zaman kükürt artı 4 olmaktadır burada. Burada potasyum artı 1, oksijen eksi 2, hidrojen artı 1 değişmez. Krom 2 değişmiştir yine. Peki burada 3 kere eksi 2 eksi 6. Oksijen eksi 6 yapıyor. 2 tane krom da artı 6 olması için her bir kromunki artı 3'e düşmüştür.
Burada tepkimemizde 2 tane krom var ama her bir krom için ben yazdım arkadaşlar değerliğini. Şimdi bunların indirgenme, yükseltgenme reaksiyonlarını yazalım. Kükürt burada nedir? Sıfırdan nötr haldeyken, elementel haldeyken kükürt artı 4'e yükseltgenmiş. Krom, 2 tane krom var burada. Ona dikkat edelim. Krom artı 6'dan her bir tane atomu için, her bir tane iyonu için krom artı 3'e indirgenmiş. Şimdi kükürtten başlayalım. Verilen elektron sayısı kaç? Sıfırdan artı 4'e 4 elektron verir. Kükürt artı 6'dan artı 3'e indirgenmiş. 3 tane elektron almış ama bir tane krom. Bir tane krom 3 elektron alırsa 2 tane krom kaç elektron alır? 6 elektron toplam. Alınan elektron sayısı 6'dır. Şimdi alınan verilen elektron sayısı 4 ve 6. Kaçta eşitlenir? 12'de. Ortak katları 12'dir. O zaman bunu 3 ile şu tepkimeyi de 2 ile genişletiyorum. Kükürtlerin katsayısı arkadaşlar. Kükürt nerede? Şurada. 3. Kükürt şurada 3. Kromların katsayısı 2'dir. Burada 2. Buradaki kromda 2 yazdık. Geriye değerli değişmeyen burada 2 tane bileşik var. İşte potasyum hidroksitle su var. Ne demiştik? Eğer değerli değişmeyen elementlerin bileşikleri varsa öncelikle biz onları metal ve ametalleri denkleştireceğiz. Sonra hidrojen ve oksijeni. Burada potasyum 2 kere 2 4 tane potasyum var. Burada da 4 olması gerekiyor. Son olarak suyu denkleştirirken hidrojen sayılarına bakıyorum. Burada 4 tane hidrojen var. O zaman burada ne olacaktır? Bunun önüne 2 yazacağım ve böylece tepkimemizin bütün taneciklerin katsayısını yazmış olduk. Acaba doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Bunun sağlamasını oksijenle yapıyorduk. Oksijenleri sayalım ürünler tarafında. 2 kere 3 6. 4 daha 10. 2 kere 3 6. Yani toplam 10 artı 6 16 yaptı. Bu tarafa bakalım. 2 kere 7 14. Burada da 2 tane oksijen var. 14 2 daha 16. Demek ki oksijen sayıları eşitmiş. Bu şekilde tepkimemizi denkleştirmiş olduk arkadaşlar. Yalnız burada dikkat ederseniz soruda ve soruyu okumadan direkt geçtik ama nasıl olsa denkleştirme yapacağız diye. Sorularda genellikle diyor ki aşağıdaki tepkimeleri en küçük, şuradaki anahtar kelimeyi unutmayalım. En küçük katsayılarla denkleştiriniz. Bazen tepkimeleri denkleştirdiğimiz zaman bu sayılar sadeleşebilir sayılar olabiliyor.
O zaman mesela atıyorum kükürdün katsayısı 6 olarak bulsaydım, 6 olarak eğer hepsi sadeleşebilseydi sadeleştirip 3 yazmam gerekiyordu. Dolayısıyla eğer sadeleştirmeden yazacağınız sayı şıklarda yanlış olabilir. Yani sizi yanlış yönlendirecektir. Onun için mutlaka katsayıları sadeleşebilir mi, sadeleşemez mi onu kontrol etmemiz lazım. Şu anda baktığım zaman 2, 2, 3, 3, 4, 2. Bunlar daha da sadeleşmiyor arkadaşlar. Hepsini beraber sadeleştirmemiz gerekiyor. Sadece bazı elementleri, bileşikleri değil. Gelelim böyle bir tepkimeye. Bunu da denkleştirelim. Birinci aşama 1 numara nedir? Değerli değişen elementler. Sodyum artı 1 değişmez. Kükürt değişiyor. Kükürdü bulalım. 3 kere eksi 2 eksi 6. Oksijen eksi 6 yapıyor toplam. Buranın da artı 6 olması için burası 4 çıkıyor. Buradaki kükürt artı 4 değerli kalıyor. Buradaki kükürt kaç alıyor? 4 kere eksi 2 eksi 8. Artı 8 olması için sodyum 2 var orada. Toplam 2 tane sodyum artı 2. Burada artı 6 kaldı. Kükürt artı 4'ten artı 6'ya yükseltgenmiş. Ne yapmış? Azot burada. 3 kere eksi 2 eksi 6. O zaman burası artı 1 olduğu için azota artı 5 kaldı. Buradaki azot nedir? 2 kere bir tane oksijen var, eksi 2. O zaman burası artı 2 olmaktadır. Zaten hidrojen ve oksijen değişmemektedir. Şimdi arkadaşlar burada biz değerli değişen element kükürt değil mi? Kükürt artı 4'ten kükürt artı 4'ten 4 kükürt artı 6'ya yükseltgenmiş. Azot artı 5'ten azot artı 2'ye indirgenmiş. Yükseltgenirken 2 elektron vermiş. İndirgenirken 3 elektron almış. Artı 5'ten artı 2'ye kadar 3 elektron almış oluyor. 2 ve 3'ü 6'da eşitleyebiliriz. Yani şunu 3 ile şunu da 2 ile genişletirsem bu tepkimenin tümünü bunlarla çarparsam o zaman 6 elektron verir, 6 elektron alır. Yani alınan verilen elektron sayılarını eşitlemiş olduk. Bunu yaptıktan sonra şuraya yazdığımız katsayıları net tepkimede yazalım. Kükürtlerin katsayısı 3'tür. Buradaki kükürt 3. Buradaki kükürt 3. Azotların katsayısı ne oluyor? Bu 2. Bu da 2.
Geriye suyu eşitleme kalır. Suyun katsayısını yazmak. Baktığım zaman girenler tarafında arkadaşlar sadece 2 tane hidrojen var. Burada da zaten formülünde 2 olduğu için 2 tane hidrojen olmuş oluyor. Yani tepkimemiz şu haliyle denktir. Suyun önüne 1 yazmamıza gerek yok. Katsayılar 1 oldu mu yazılmaz zaten. Burada biz acaba işlemi doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Yani belki toplama çıkarmalarda bir yerde işlem hatası yapmış olabiliriz. O zaman ne yapalım? Oksijenleri sayalım. Acaba işlemimiz doğru mu? 3 kere 4 12. 1 daha 13. 2 tane oksijen daha 15. Burayı sayalım. 2 kere 3 6. 3 kere 3 9. 6 daha ne yapar? 15 yapar. Yani oksijenler sayıları da <clears throat> bu şekilde eşitlemiş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar çok önemli bir denkleştirmeye <clears throat> burada bakacağız. Bu biraz diğerlerinden bir iki farklı özelliği vardır. Şimdi burada potasyum değerli değişmiyor. Oksijen değişmiyor. Hidrojen değişmiyor. Klor burada nötr haldedir. Potasyum artı 1 olduğu için klor burada eksi 1 değerli kalmış. Eksi 1. Burada 3 kere eksi 2 eksi 6. Klor ile potasyum toplam artı 6 olması için potasyum zaten artı 1'di. Klora artı 5 kalır. Ve bunlar değişmemiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar klorların bir kısmı indirgenmiş, bir kısmı yükseltgenmiştir. Yani aynı element hem